Tufeyl bin Amr ed-Devsi, cahiliyede Devs kabilesinin efendisi, beğenilen Arap eşrafından ve sayılı şahsiyet sahiplerinden birisiydi. Tenceresi ocaktan hiç inmez, kapısı gelene her zaman açıktı. Açları doyurur, kendisine sığınan kimseyi korur ve yardım isteyene yardımını esirgemezdi. Aynı zamanda o zeki ve yetenekli bir edebiyatçıydı. İnce, hassas ve duygulu, sözün tatlısını ve acısını, hatta büyü etkisi yapanını iyi bilen bir şairdi. Tufeyl radıyallahu an Mekke'ye gitmek üzere Tihame'den ayrıldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle Kureyş kafirleri arasındaki mücadele devam etmekteydi. Herkes taraftar kazanmak istiyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ise insanları Rabbine davet ediyordu. Onun silahı sadece iman ve haktı. Kureyş kafirleri onun davetine türlü silahlarla karşı koymakta ve halkı ondan her türlü bahaneyle döndürmeye çalışmaktaydı. Tufeyl hiç hazırlığı yokken bu savaşın içine girmiş ve bu kavgaya başlamıştı. O Mekke'ye bu gayeyle gelmemişti. Bundan önce Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve Kureyş aklının ucundan bile geçmemişti. İşte bu kavgada Tufeil'in unutulmayan bir hikayesi vardır. Onu dinleyelim. Şüphesiz bu ilginç bir hikayedir. Tufeyl şöyle anlatıyor.
Mekke'ye geldim. Kureyş'in ileriye gelenleri beni görür görmez yanıma geldi. Beni en iyi şekilde karşılayıp en güzel evde misafir ettiler. Bundan sonra Kureyş'in ileriye gelenleri ve büyükleri benimle görüşmek için bir araya gelip dediler ki, Tufeyl, sen bizim şehrimize geldin. Şu peygamber olduğunu iddia eden adam bizim işimizi bozdu. Bizi parça parça edip topluluğumuzu dağıttı. Ancak bizim başımıza gelenin senin ve kavminin başına da gelmesinden korkuyoruz. Bu adamla konuşma ve ondan hiçbir şey dinleme. Onun sözleri büyü gibidir. Oğulla babayı, kardeşleri ve karı kocayı birbirinden ayırır. Tufeyl anlatmaya devam ediyor. Bana ona ait tuhaf haberleri anlatıp beni ve kavmimi onun tuhaf hareketlerine karşı uyarıyorlardı. Nihayet asla ona yaklaşmamaya, onunla konuşmamaya, hatta ondan hiçbir şey dinlememeye karar verdim. Ertesi gün Kabe'yi tavaf etmek, her zaman ziyaretine gidip saygı gösterdiğimiz putlardan uğur dilemek üzere mescide gittiğimde, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerini duymamak için kulaklarıma pamuk tıkadım. Fakat Kabe'ye girdiğimde onun ayakta bizim namazımızdan başka bir namaz kıldığını, bizim ibadetimizden başka bir ibadet yaptığını gördüm. Onun görünüşü beni etkiledi, ibadeti beni coşturdu, ona yaklaşmakta olduğumu fark ettim. İstemediğim halde kendimi onun yanında buldum. Allah nasip etti, bazı sözlerini duydum. Bunlar çok güzel sözlerdi. Kendi kendime dedim ki, yazıklar olsun sana. Sen şiir yazan, aklı başında birisisin. Sen güzeli çirkinden ayırabilirsin. Niçin bu adamın söylediklerini dinlemiyorsun? Onun söylediği güzelse kabul edersin. Eğer çirkinse kabul etmezsin. Tufeyl sözlerine devam ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evine dönünceye kadar orada kaldım. Onu takip ettim. Evine girince ben de girdim ve dedim ki, Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem! Kavmin bana senin hakkında şöyle şöyle dedi. Vallahi onlar seni bana korkunç gösterdiler. O kadar ki senin sözünü işitmemek için kulaklarımı pamukla tıkadım. Fakat Allah'tan olacak senden bir şeyler duydum ve onları güzel buldum. Dinini bana öğret. O da bana İslam'ı anlattı. Kur'an'dan İhlas ve Felak surelerini okudu. Vallahi ben bundan daha güzel bir söz duymamış ve onun dininden daha doğru ve adilini görmemiştim. Hemen elimi ona uzattım. Allah'tan başka Tanrı olmadığına, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın elçisi olduğuna şehadet getirdim ve Müslüman oldum. Tufeyl anlatmaya devam ediyor. Bir müddet Mekke'de kaldım. O süre içinde İslam'ın emirlerini öğrendim ve biraz Kur'an ezberledim. Kavmimin yanına dönmeye karar verdiğimde dedim ki, Ey Allah'ın Resulü, ben kavmim içinde sözü dinlenen birisiyim. Kavmime dönüp onları İslam'a davet edeceğim. Davetimde benim onlara karşı tesirimi artıracak bir keramet vermesi için Allah'a dua et. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dua etti. Ya Rabbi, ona bir keramet ihsan et dedi. Kavmime gitmek üzere yola çıktım. Yüksek bir yerdeyken alnımda kandile benzer bir ışık belirdi. Şöyle dua ettim. Allah'ım, bu ışık alnımdan başka bir yerde olsun. Halkımın onların dininden ayrıldığım için bunu alnımda meydana gelen bir hastalık zannedeceklerinden korkuyorum. Işık yer değiştirip kırbacımın ucuna geldi. Ben tepeden inerken halk, kırbacımdaki bu ışığı asılı kandil gibi görüyorlardı. Tepeden indiğimde babam, kendisi çok yaşlıydı, yanıma geldi ve benden uzak dur baba. Ben artık senden değilim, sen de benden değilsin. Niçin oğlum dedi. Ben Müslüman oldum. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dinine girdim. Bunun üzerine babam, yavrum senin dinin benim de dinimdir dedi. Ben öyleyse git, yıkan, elbiselerini temizle, sonra gel de bana öğretilenleri sana öğreteyim. Gidip yıkandı, elbiselerini temizledi, geldi. Kendisine İslam'ı anlattım, o da Müslüman oldu. Daha sonra yanıma karım geldi. Dedim ki, yaklaşma bana artık, ben senden değilim, sen de benden değilsin. Niçin kurban olayım söyle dedi. Ben de, İslam bizi ayırdı, ben Müslüman oldum. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dinine girdim dedim.
Senin dinin benim dinimdir dedi. Git Züşşera suyundan temizlen. Züşşera Devs'in bir putudur. Onun yanında dağdan gelen bir su vardır dedim. Kurbanın olayım, sen çocuklara Züşşera'dan bir kötülük gelmesinden korkmuyor musun dedi. Ben de dedim ki, Allah seni ve Züşşera'yı kahretsin. Git orada insanların göremeyeceği bir yerde temizlen. Bu sağır taşın hiçbir şey yapamayacağını ben sana garanti ediyorum. Gidip temizlendi, geldi, ona da İslam'ı anlattım ve Müslüman oldu. Devslileri de İslam'a davet ettim. Ebu Hureyre dışında hepsi İslam'a girmede ağır davrandı. Aralarından İslam'a en erken giren Ebu Hureyre oldu. Tufeyl radıyallahu anh anlatmaya devam ediyor. Ebu Hureyre ile Mekke'ye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana dedi ki, Tufeyl, geride ne var ne yok? Hakkı göremeyen kalpler ve aşırı bir küfür var dedim. Devse günahkarlık ve isyankarlık üstün geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kalkıp abdest aldı, namaz kıldı ve ellerini semaya kaldırdı. Ebu Hureyre demiştir ki, onu bu halde görünce kavmime beddua edeceğinden ve onların helak olacağından korkup, vah kavmime dedim. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ım Devs'i doğru yola ilet. Allah'ım Devs'i doğru yola ilet. Allah'ım Devs'i doğru yola ilet diye dua etti. Sonra Tufeyl radıyallahu anh'a dönüp şöyle dedi. Şimdi kavmine dön. Onlara yumuşak davran ve onları İslam'a davet et. Tufeyl radıyallahu anh bundan sonrasını şöyle anlatıyor. Devslileri devamlı İslam'a davet ettim. Nihayet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret etti. Bedir, Uhud ve Hendek savaşları oldu.
Devs'ten İslam'a giren ve iyi Müslüman olan 80 aileyle birlikte Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldim, bizden memnun oldu. Diğer Müslümanlarla birlikte bizi de Hayber ganimetlerine ortak etti. Biz dedik ki, ya Resulallah, yapacağın her savaşta bize sağ cenahı ver. Daha sonra Mekke fethedilinceye kadar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle devamlı bir arada olduk. Ona dedim ki, ey Allah'ın Resulü, beni Amr bin Hameme'nin putu Zülkeffeyn'i yıkmaya gönder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buna izin verdi. Kendi halkından bir grupla putun yanına gitti. Putu yakmak istediğinde Zülkeffeyn'e bir zarar gelirse Tufeil'in başına bir kötülük geleceğine ve ona bir yıldırım çarpacağına inanan kadın, erkek ve çocuklar orada toplandı. Fakat Tufeyl onların gözü önünde bir de şiir söyleyerek putu ateşe verdi. Zülkeffeyn, ben sana tapanlardan değilim. Bizim doğumumuz seninkinden daha öncedir. Ben ateşi senin kalbinin içine koydum diyordu. Ateş putu yakarak ortadan kaldırınca onunla birlikte Devs kabilesindeki şirk kalıntılarını da ortadan kaldırmış oldu. Böylece halkın tümü Müslüman oldu. Bundan sonra Tufeyl, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat edinceye kadar ondan ayrılmadı. Hazreti Ebu Bekir halife olunca Tufeyl kendisini, kılıcını ve oğlunu Resulullah'ın halifesinin hizmetine adadı. Dinden dönenlerle yapılan savaşlar başlayınca Tufeyl, oğlu Amr'la birlikte Müseylemetül Kezzap'la savaşmak için Müslüman askerlerinin öncü birlikleri arasında yola çıktı. Yemame yolundayken bir rüya gördü. Arkadaşlarına dedi ki, ben bir rüya gördüm, onu bana yorumlayınız. Ne gördün diye sordular. Başımın tıraş edildiğini, ağzımdan bir kuşun çıktığını, bir kadının beni karnına soktuğunu ve oğlum Amr'ın beni çok arzu ettiğini, aramıza bir engel girip benimle birlikte oraya giremediğini gördüm dedi. Hayır olsun dediler. Vallahi ben bu rüyayı şöyle yorumladım. Başımın tıraş edilmesi, başımın kesilmesi demektir. Ağzımdan çıkan kuşsa ruhumdur. Beni karnına sokan kadınsa benim için kazılan yerdir ki ben oraya gömüleceğim ve ben şehit edileceğimi umuyorum.
Oğlumun beni arzu etmesi ise benim kavuşacağım şehitliği arzu etmesi manasına gelmektedir. Fakat o, Allah izin verirse bundan sonrakinde şehitliğe kavuşacaktır. Yemame Savaşı'nda büyük sahabi Tufeyl radıyallahu anh üstün bir kahramanlık gösterdi ve savaş alanında şehit düştü. Oğlu Amr'sa dövüşmeye devam etti. Aldığı yaralar onu güçsüz bıraktı ve bir de sağ kolu kesildi. Yemame toprağında babasını ve kolunu bırakarak Medine'ye döndü. Tufeil'in oğlu Amr bir defasında Hazreti Ömer'in huzuruna gitmişti. Halifenin yanında başkaları da oturuyordu. O ara Hazreti Ömer'e yemek getirildi. Hazreti Ömer oradakilerin hepsini yemeğe buyur etti. Amr bir kenara çekilip sofraya gelmedi. Hazreti Ömer neyin var senin diye sorduysa da bir cevap vermeyince belki sen kolundan utandığın için yemeğe gelmiyorsun dedi. Amr evet öyle müminlerin emiri diye cevap verdi. Vallahi sen kesik kolunla bu sofraya katılmadıkça ben bu yemeğin tadına bakmayacağım dedi Halife Ömer. Ve devam etti. Bu topluluğun içinde bir parçası cennette olan senden başka hiç kimse yoktur. Bu sözüyle onun kolunu kastediyordu. Babasından ayrıldığından beri Amr'a şehitlik rüyası görünüyordu. Yermük Savaşı çıktığında Amr diğer savaşçılarla birlikte hemen koşup geldi, sürekli dövüştü. En sonunda babasının arzu ettirdiği şehitliğe kavuştu. O hem şehittir hem de şehit babasıdır. Allah Tufeyl bin Amr ed-Devsi'ye ve oğluna rahmet etsin.